Gövdede oluşan yanıklıklar, güneşin ve sıcağın etkisi dolayısıyla ağacın gövdesinde ciddi bir yanma var.
Görmüş olduğunuz gölge tozu e, taral motorlarla atıyoruz. İçerinin sıcaklık derecesini düşürüyoruz. Ekstradan da e, aşağıdan veyahut da su vermeye imkanımız oluyor.
Ee, yaklaşık bir aydır çok ciddi bir sıcakla mücadele eder durumda. Ee, önlem olarak da e, açık alandaki tropikal e, üretimi yapan üreticilerimiz, bunun da başında hem açık alanda muz geliyor hem de avokado geliyor. Avokado da özellikle e, bol sulama, bu da e, bir gün atlayarak, yani haftada üç defa, iki güne bir e, sık aralıklarla sulama yapmasını tavsiye ediyoruz ve üreticilerimiz de buna uyuyor. Aynı zamanda kaolin kili uygulaması yapıyoruz ki bu güneş yanıklıklarına karşı yapraklarda e, yanmayı, meyvenin yanmasını ve e, nispeten de dökülmesini engelliyor.
Dönem dönemde kalsiyum uygulaması yapmasını tavsiye ediyoruz üreticilerimize. Onu da ayda bir uygulamasını yapıyorlar. Bu da meyvenin dökümünü ve e, biraz daha kaliteli olmasını sağlıyor. Örtü altında yetiştiriciliğini yaptığımız tropikal ürünler başta muz, bugün on iki bin dekar e, alanda üretim yapılıyor. Mango üretimi şu anda iki bin dekarı aşmış durumdayız mangoda. E, pitaya üretimi e, üç bin dekara yakın ejder bitkisi dediğimiz pitaya üretimi var. Papaya üretimi şu anda bin beş yüz dekar ilçemizde yetiştiriciliği yapılıyor. Örtü altında e, fıskiye ile sulama dediğimiz, yani yağmurlama sulama sistemiyle şu anda ciddi bir şekilde e, üretim bu şekilde devam ediyor ve nemini oluşturabiliyoruz. Aynı zamanda örtü altında e, gölge tozu dediğimiz kireç uygulaması yapıyoruz ki bu güneş ışınlarını e, düşürüyor, güneş ışınlarını birazcık eritiyor. O, onun da çok ciddi katkısı var.
Söylenildiği gibi son kırk yılın en sıcak yaz mevsimini yaşıyoruz. E, tabii ki insanların bile, bizlerin bile dışarıda e, durmaya takatimiz olmadığı bu havalarda e, bitkiler de, ağaçlar da etkileniyor. Özellikle bu yaz döneminde e, bahçe tarımında, bahçecilikte e, birebir sıcağa maruz kalıyor. Tabii bu sıcak e, her ağacı etkiliyor ama en çok hassas bir bitki olan avokado da daha çabuk kendini belirtiyor. Yaprakların yanması, meyvelerinin siyahlaşıp güneşten kavrulup dökülmesiyle üretimde, hasatta zayiata sebep oluyor. Maalesef çok sıcak günler geçiriyoruz. Yaprak koruma şey ilaçlarını kullanaraktan, sulamayı sıklaştıraraktan, sulamaları sabah ve akşam saatlerinde toprağın dolgunluğunu, alımını daha iyi alması sebebiyle sabah ve akşam saatlerinde sulamaları sıklaştırıyoruz. Bitkiyi canlı tutmaya, dirençli tutmaya çalışıyoruz.
Evet, son zamanlarda bayağı bir kurak zamanlar olmaya başladı. Serinletme amaçlı olaraktan da olsun, sulama amaçlı olsun fiskiyelerimizden su veriyoruz. Ayrıyeten damlamalarımız var, damlamalardan da veriyoruz ama ister istemez sıcaklardan dolayı şey yapabiliyor, e, hava sıcaklığı yükselebiliyor içerilerde de.
Daha önceleri bu şekilde sulama yapmıyorduk çünkü hava sıcaklıkları normaldi. Ama şimdi tabii son günlerde poyraz estiği için ister istemez içeriği kurutuyor. Kuruttuğu için de fiskiye yardımıyla, damlama yardımıyla su vererekten içeriği serinletebiliyoruz. Onları ektikten sonra yaklaşık iki sene boyunca etrafına tül olaraktan tül çektik. E, ayrıyeten üzerine gölgeleme attık. Onlar da yaklaşık olaraktan bir iki ay sürece gidiyor.